İslam'da bir tek ölçü var. İkinci ölçü yok. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam. Hayatımızda bir adam iyi mi, kötü mü? Eksik mi, fazla mı? Topal mı, sağlam mı? Nasıl öğreneceğiz? Resulullah'ın haline bakacağız. Aleyhissalatu vesselam Efendimizin ahlakıyla kıyas edeceğiz. Bu adam ne kadar peygambere uyuyor? Peygamberin ahlakı bu adamda ne kadar var? Yalan söylüyor. Yani işte çok iyilikler yapıyor ama yalan da söylüyor. Düşüneceksin. Onu düşüneceksin. Çünkü peygamberin ahlakında yalan yoktur. Efendim işte çok şeyler yapıyor ama çok da vaat ediyor yani. Şunu yaparım, bunu yaparım ama 40 tane vaat ediyor, 2 tanesini yapıyor. Ona dikkat edeceksin. Çünkü vaat edip yapmamak nifak alametidir. Bir şeyi emanet ettin, hıyanet ediyor, nifak alametidir. Yani biz hayatımızda karşılaştığımız insanlara Allah Resulü'nün ölçülerine bakacağız. Biliyorsunuz Hazreti Ömer Efendimiz sahabenin birine demiş ki filancayı nasıl biliyorsun? Nasıl bir adamdır? Demiş ya emir el müminin çok hoş bir adamdır o. Ne biliyorsun hoş demiş. Uzun yolculuk yaptın mı beraber? Yok demiş. Yakın kapı komşuluğun oldu mu? Yok. Ticaret, alışverişin parayla muamele bir şey oldu mu? Yok. Sen demiş onu camide görüyorsun, biz de camide görüyoruz. Bu üç şeye dikkat. Alışverişine dikkat et adamın. Sağlam mı? Çürük mü? Sözünde duruyor mu? Ticaret emniyettir. Ondan sonra yakın muamelette nasıl hareket ediyor sana? Müşkül pesent mi? İlla müşkülat mı çıkarıyor? İlahir yani. Yakın münasebette ne yapıyor? Onun için tavsiye edilen şey insanlarla yakın münasebete girmeyin. Uzaktan bakmak, icmalde olan güzellik tafsilde yoktur diyor. İcmalde olan güzellik tafsilde yoktur. Yaklaştın mı onun bir sürü yanlışı çıkar. Hüsnü zannın da gider. Onun için uzak durmak lazım. Bir de uzun yol. Uzun yolda insanlar içindeki bütün karakterini ortaya döker. Menfaatperesttir insan. Menfaatperest. Çok duyuyoruz yani. Hacca gidenler arasında lambayı gece yakalım yakmayalım meselesinden neredeyse birbirlerini öldürecekler. Bir odada kalıyorlar.
Ömreye ve hacca gitmiş. Lambayı yakalım, yakmayalım. Birisi yak diyor, birisi yakmıyor. Fedakarlık. Üçüncüsü de yol. Yani Yusuf kardeşim, Resulullah'ın ahlakını arayacaksın. Bunun için de ilim lazım. Meclis lazım, sohbet lazım. Nasıl hareket ediyorlar? Büyükler nasıl hareket ediyor? Büyüklerin oturuşu nasıl, kalkışı nasıl? Bir mesele olduğu zaman nasıl ona yaklaşıyor? Nasıl muamele ediyor? Bunlar hayatın esası. Onun için meclis ve sohbet dindir. Eddinün nasiha, eddinün nasiha, eddinün nasiha. Onun için bizim İmam Efendi, Osman Bedreddin Efendi, Elazığ'da Meftun İmam Efendi Hazretleri mektubatında diyor ki sohbet olmayanın dini yoktur diyor. Bu üç hadise, bu hadis-i şerifi almış. Sohbet olmayanın dini olmaz diyor. Bu işe bu kadar ehemmiyet vermiş. Ben Risale-i Nur talebesiyim. Nasıl, ne kadar okuyorsun? Diğer insanlarla münasebetinde ne yapıyorsun? Onları pek zaman bulamıyorum. Nur talebesi değilsin. İşin olacak çünkü. İşin o olacak. Nur talebesinin işi o olur. Onun için ahlak Resulullah'ı bilmek lazım.